Halil bin Ahmed el-Ferahidi şunu demiştir: Dört çeşit adam vardır. Bir adam vardır bilir ve bildiğini de bilir. Bu adam alimdir, bilgindir. Ona tabi olun, uyun. Bir adam vardır bilir, bildiğini bilmez. Bu adam uykudadır, gafildir. Onu uyandırın. Bir adam vardır bilmez, bilmediğini bilir. Bu adam yönlendirilmeyi ister. Onu yönlendirin. Bir adam vardır bilmez, bilmediğini de bilmez. Bu adam şeytan gibidir. Ondan uzak durun.